Az önce aşı tablosunu aktardım size. Şimdi haberi de izlediniz. Güzel haber var. Bakan Koca tweet attı. bir milyon hedefine bir günde bir milyon doz aşı. Harika, ulaşıldı. Söyleyeyim, günün kahramanı ilan etmiş Bakan Koca. bir milyonuncu aşıyı olan Ankara'da kırk sekiz yaşındaki Hatice Hanım. Hatice Hanım, soyadınız yok. Umarım seyrediyorsunuzdur. Tebrik ederim. Bugün bir milyonuncu doz sizde kullanıldı. Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Sağlık Bakanlığı aşılamada bugün yeni bir hamle yaptı. Yeni bir konsepte geçti de diyebiliriz. Mobil ekipler oluşturuldu. Organize sanayi bölgelerine gidildi. Oradan çıkamayan, üretim bantlarının da durmaması gerekiyor. Bu kadar yiyecek, malzeme nereden geliyor? Çalışıyor benim işçim. Çalışanlar hiç öyle randevu falan beklemeden hızlı aşılanmaya alındı. Bu çok önemli. Yakında tıpkı Amerika'da, tıpkı İsrail'de olduğu gibi cadde kenarlarında, parklara, bahçelere kurulmuş aşı çadırlarını da görürsek hiç şaşırmayalım. Bugünlere nasıl geldik? Uğur Hoca, tekrar teşekkür ederiz.
Mutluyuz. Ee, aşı ayağımıza kadar geldi. Çok iyi oldu. Erken olduk, hemen olduk. Herkesin olmasını tavsiye ediyorum zaten.
Şu an tabii ki çok mutluyuz. E, vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Bu devletimizin çok büyük bir hizmeti bence. Biz aşıya gitmeyi beklerken aşı bizim ayağımıza geldi.
Aşılama takviminde her geçen gün yeni gruplara geçiliyor. Hizmet sektörünün yanında üretim sektörünün de aşılanmasına başlandı. Onlar aşıya değil, aşı onlara geldi.
Türkiye'de aşılama çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda yerinde aşılama uygulaması başladı ve mobil ekipler yerinde aşılamayla sanayi bölgelerine gelerek burada çalışanları aşılıyor.
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Hani gelecek haftaydı benim aşı randevum. Şu anda vurulduğum için çok mutluyum.
Mutluyuz, teşekkür ederiz. Çok iyi oldu, çok iyi bir hizmet.
Burası Ankara birinci Organize Sanayi Bölgesi. Sağlık Bakanlığı mobil aşı ekipleri sahaya indi. Sanayide çalışanların aşılamasına başladı.
Gayet mutluyuz. Çünkü hastanelerde yoğunluğu sosyal medyalardan çokça görüyoruz. Oralarda gidip de virüs tehlikesiyle yüz yüze kalmaktansa bu şekilde gayet güzel oldu. Gayet mutluyuz yani.
Mobil ekipler için randevu gerekmiyor. Çalışanlar Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarını vererek aşı olabiliyorlar.
Çok mutluyum. Yani bu yoğunluğun olduğu bir zamanda hani randevu almak zor olabilirken ayağımıza kadar geldi. Hem çalışırken hem e, hani bir daha fazla vakit kaybetmeden e, çok kısa bir sürede aşımızı yaptırmış bulunduk.
Vallahi sürpriz oldu yani, son dakika telefon geldi. Aşı olacağını duyunca sevindik yani. Ayağımıza gelmiş oldu. Gayet güzel oldu. Şimdi işimize devam edeceğiz.
Önemli hizmet. Takdir etmek lazım. Türkiye aşılamada otuz altı milyon doza